Hepiniz Zırıkanlar Aile Birliği'mizin toplantısına hoş geldiniz. Elimizdeki listeye göre toplantı yeter sayısı sağlandığından dolayı toplantımızın gündemine geçebiliriz. Toplantımızı kısaca Kur'an-ı Kerim'deki bir ayet ve Peygamber Efendimizin bir hadisiyle açmak istiyoruz. Bu konuda Muhammed Suresinin 22. ve 24. ayetlerinde akrabalık ilişkileri üzerinde şöyle dile getirmektedir. Demek ki siz İslam'da yüz çevirip de yeryüzünde fesat çıkaracak ve akrabalık ilişkilerini koparacaksınız. İşte Allah'ın lanetlediği, kulaklarını sağır ve gözlerini kör ettiği kimseler bunlardır. Sevgili Peygamber Efendimiz de bu konuda şöyle bir hadisini dile getirmektedir. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa akrabalık ilişkilerini sürdürsün. Biz de bu düşünceyle, bu iletişimle Sayın Başkanımız İrfan Bucak'ın girişimleriyle Ekim ayında 2020 yılında bu büyük ailemizin temeli atılarak ilk açılışımızı yapmış olduk. Bu konuda bu salonu dolduran değerli akrabalarımız İrfan Başkanımızın dürüstlüğüne, samimiyetine ve cesurluğuna güvendiği için herkes buradadır. Bu dürüstlüğünden dolayı Sayın Başkanımızı çok teşekkür ediyoruz. Kendisine başarılar diliyoruz. Şimdi toplantımızı yönetmek üzere Genel Kurul Başkanlık Divanı seçimi için sizde liste olan varsa listeyi alabilir miyiz değerli arkadaşlar? Şu anda divan seçimi için elimize bir tane liste geldi. Bunun dışında elinde liste olan varsa bize iletebilir. Evet. Başka liste olmadığı için Zırıkanlar Aile Birliği'ne aşağıda isimleri ve imzaları bulunan bizler divan heyetine ve divan başkanlığına aşağıdaki arkadaşları öneriyoruz. Divan başkanlığına Sayın İbrahim Bozkurt'u kürsüye davet ediyoruz. Divan üyeliğine Sayın Sema Karademir'i kürsüye davet ediyoruz.
Divan üyelerine Sayın Doğan Erkan'ı davet ediyoruz. Divan üyeliğine Sayın Metin Demir'i davet ediyoruz. Şimdi kongremizi yönetmek üzere sözü divan başkanlığına bırakıyorum. İbrahim Bozkurt amcam. Buyurun, söz sizde.
Değerli protokol, değerli kanaat önderlerimiz, değerli muhtarlarımız, değerli 81 ilde gelen temsilcilerimiz, aramızda bulunan sivil toplum örgütün temsilcileri, değerli asil Zırıkan ailemiz, üyeleri, üyeleri demeyeyim de bireyleri, biz çünkü dernek değiliz. Biz yılların vermiş olduğu hasret ve özlemle biz fazla geçmişi kurcalamıyoruz. Süngere çekiyoruz, sünger çekiyoruz onlara. Onları ilahi, ilahi adalete teslim ediyoruz. Ama bugünden sonra ülkemizin birlik, beraberliği, kardeşliği için gerçekten özlem duyduğumuz tabloyu Allah'ın izniyle bunu sağlayıp ve en güzel günlere, en güzel hizmetlere bu derneğimizi kurmaya kendimize şiar ettik. Şimdi burada divana bizi seçtiğiniz için bizleri buraya divan kurulu adına hepinizi tekrar sevgi ve saygıyla teşekkür eder. En kötü gününüz bu bizim güzel günümüz gibi, güzel tablomuz gibi olsun. Gündem maddelerimize geçeceğiz Allah'ın izniyle inşallah. Canım. Şimdi divanı zaten oluşturabilmek için çoğunluğumuz sağlanmıştır. İmzalar burada. Biz bunları kontrolünü yaptık. Şükürler olsun. Tabii bizler çok hassas bir süreçteyiz. Ben burada sizlerin huzurunda özellikle Sağlık Bakanımıza çok çok teşekkür ederim. Gerçekten özverili çalışmalar yapmakta ve imza atmakta. Takdir edersiniz ki korona sürecindeyiz.
Korona sürecinde olduğu için sizleri buraya fazla böyle, hatta divandaki değerli bizim büyüklerimiz, ustalarımız, eğer biz İstiklal Marşı'na seçime girmeden hatta kendi iradeleriyle de ayrılabilirler. Çünkü onlar bizim için çok önemlidir. Onlar bu ülkenin sigortasıdır. Onların Allah korusun 14 günde evde kilitlenmesi binlerce insanın hizmeti ve yapılacak olan ona özverili gelişmeleri yok anlamına gelir. Onun için biz aslında normalinde biz gerçekten aslında normalde bir boş bir dolu bırakacaktık ama şimdi değerli akrabalarımız gelmişler, şimdi onları ayakta tutmak tabii ki buna çok dikkat etmemiz lazım. Allah'ın izniyle inşallah gündeme geçerken tekrar diyorum ki Rabbim en kötü gününüzü hep öyle yapsın. Sevgi ve saygıyla selamlayarak gündeme geçmek istiyorum. Zırıkan Aile Birliğimizin hakkında bizim çok değerli bir ustadımız var. Kemalettin hocamız. O da bizim içimizde kanat önderimiz, yazarımız. Gerçekten ilim yuvası şeklinde bir değerli bir abimiz. Ona Zırıkan aile hakkında, Zırıkan'ın özgeçmişiyle ve bizim şu anki amacımız, şu an ne için bu dernek bu kadar geç kaldı ve bundan sonra yapacaklarımızı ben kendisine bir söz hakkı vereceğim. Sizlerden istirhamım, öyle güzel bir İstiklal Marşı okuyalım ki bize yakışır bir şekilde, bize özellikle Urfa'ya çünkü biz genel merkezimizi buraya kurmaya, burası ülkemizin merkezidir burası. Bize yakışır bir şekilde hep birlikte divan... Tamam. Biz hep birlikte bir dakika saygı duruşuna hepinizi istirham edeyim efendim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Şimdi konuşmasını yapmak üzere Sayın Başkanımız İrfan Mücahit Gürsel'i davet ediyoruz.
Değerli protokol, Sayın Divan, siyaset partimizin değerli temsilcileri, sivil toplum öğrenim yetkilileri, Türkiye'nin çeşitli illerine gelen il temsilcileri ve değerli ailem, değerli basın mensupları, pandemi sürecinden dolayı değerli zamanınızı almak istemiyoruz. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Allah birliğimizi daim etsin.